Şahin Yıldırım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünya edebiyatının Avrupa'ya anlamda ilk modern romanından söz edeceğim. Dünyada modern anlamda yazılan ilk roman hangisidir diye araştırdığınızda karşınıza bir roman çıkıyor. on yedinci yüzyılın başında, yani kesin tarih vermek gerekirse bin altı yüz beşte yazılmış olan Don Kişot. İspanyol yazar Cervantes tarafından yazılan bu roman, dönemin diğer şövalye hikayelerini, kitaplarını ve dönemin diğer yazarlarını da eleştirmek amacıyla yazılmış bir roman. Don Kişot hem roman sanatını hem de okur kitlesini etkileyecek bir eser yazdı. Kurgusal anlamda da dünyada neredeyse ilk diyebileceğimiz, kurgusu da çok iyi olan bir roman olduğu için hem, e, o döneme kadar yazı yazmış olanları, çünkü o döneme kadar yazı yazanlar hep böyle süslü sözler vesaire ederlerdi ve bunları bazı kimselere atfederlerdi, meşhur kimselere. Hem de yazarken aslında romanı yazarken okurun da bir anlamda romanın içerisine girip o romanı birlikte üretmesi gerektiği düşüncesiyle bu romanı kaleme almıştır. Dönemin şövalye hikayelerini, e, ve aynı zamanda dönemin belki de okurlarını, e, eleştiren bir yapıttır o. Ama, e, yapıtta bazı şeyler o kadar çok öne çıkmıştır ki bu eleştirel tutumu fark etmek güç olabilir bazı okurlar için. Sözgelimi roman içerisinde çok fazla komik şeyler vardır. Yani insan gerçekten kimileri gülümser, kimileri kahkaha atabilecek bazı komik durumlar vardır. Peki romanda ne anlatılıyor derseniz, romanda aslında, e, geçmişten ataları bir anlamda şövalye olan ya da en azından dedesinin şövalye olduğunu bilen, e, Don Kişot dedesinden kalma bu hikayeleri o kadar çok okumuş ki sonunda bu hikayeleri okuyarak gerçek alemle bağını koparıyor ve ne zaman ki şövalyelik söz konusuysa bir hayal alemine dalıveriyor. Bunu, bu şövalyelik konusunda hayal alemine daldığını gören herkes ona aslında bir anlamda deli gözüyle bakıyor. Ama dikkatli okur için romanda şu görülecektir. Don Kişot romanda şövalyelik dışındaki bütün hareketler aslında normaldir.
Ama sadece şövalyelik söz konusu olduğu zaman o gerçekten de gerçek dünyadan kopmuş birisi olarak karşımıza çıkar. Don Kişot okuduğu bu şövalyelik hikayelerinin etkisinde kalarak dedesinden kalma zırhı alır ve e, o, o zırhı işte tamir eder, parlatır vesaire, işte kendisine bir kask bulur. Bunları kimi zaman kartonlarla, tenekelerle destekleyerek tamamlar ve en sonunda şövalye olmaya karar verir. Ama bir şövalyenin bir ata ihtiyacı vardır her zaman. Don Kişot'un at demeye bile insanın dili varamayacağı kadar cılız, bakımsız, e, neredeyse ölmek üzere olan e, Rosinante adlı atı da kendisine şövalye atı olarak alır. Ama o at gene onun gözüne farklı görünmektedir. Yani o kadar çelimsiz görünmüyor. Tabii şövalyeye bir de yardımcı lazım ya da uşak lazım. Komşusu e, Sancho Panza'yı e, ikna eder, sana valilik vereceğim der ve onu da yanına yardımcı olarak alır. Bütün bunlar tamam olduktan sonra bir eksik kalıyor. O da şövalyelerin şövalyelik yaptığı dönemlerde hep bir aşk, hasret e, acısı çektiği, yani bir sevgilisinin olduğu gerçeğidir ki bu kez de Don Kişot Mança'da köyündeki işte evde kalmış ve en çirkin kız olan e, Dulcine'yi kendisine sevgili ilan eder. Dulcine de onun gözüne dünyanın en güzel kızı olarak görülür. Böylece macera başlar. Yani macerada çok değişik şeyler yaşar. İşte koyun sürüsüne saldırır. Yel değirmenlerini işte onlarla savaşır. Yel değirmenleriyle savaşmak sözü de aslında bu romandan günümüze kalmıştır. Don Kişot romanın diğer hani maceralarıyla ilgili bir şey söylemeyeyim size. Don Kişot e, aslında Cervantes bin altı yüz dörtte yazıp bitirmiştir. Bir cilt olarak yazmıştır ve e, ikinci cildini de e, yazmayı düşünmektedir. Yayın eviyle anlaşır, bin altı yüz beşte Don Kişot'un birinci cildi çıkar. Aslında bir ikinci cildi yazma düşüncesi belki de çok fazla yoktur ama e, Don Kişot romanı o kadar çok tutmuştur ki bin altı yüz on dörtte ikinci cilt olarak korsanı çıkmıştır. Bunun üzerine Cervantes ikinci cildi yazar ve cildin sonunda Don Kişot'u öldürür. Tekrar korsanları çıkmasın diye. Aslında günümüzde Türkiye'deki Don Kişot eserlerinin ortalama üç yüz dört yüz sayfa, iki yüz elli sayfalık bir hacmi var. Fakat gerçekte bin sayfaya yakın iki ciltlik bir romandır bu.
İspanyolca aslından çevrilirse yani bin sayfaya yakın bir roman oluyor ve iki cilt oluyor. Ama birçok yayın evi bunu Fransızcadan çevirmiş ve çevirirken de işte biraz belki de özetlemişler diyelim. O küçük hacmini Türkiye'de yayınlamışlar. Türkiye'de iki ciltin de yayınlandığı bir yayın evi de var. Don Kişot ismi aslında Don Quixote şeklindedir İspanyolca'da, fakat bizde Tanzimat'tan sonra roman Fransa'dan hani çevirilerle başladığı için ve oradan çevirilerle e, bizim edebiyatımıza geldiği için Osmanlı'nın son döneminde, ki o dönemlerde Fransızca da çok yaygın bir dildi. Fransızca'da bu Quixote sözünün yazılışı Fransızca'da Kişot şeklinde okunuyor. Bizde Fransızcadan çevrildiği için romanın adı Don Kişot kalıyor. Aslında her iki cildinde farklı adları var. Ama Fransızcadan çevrildiği için bizde Don Kişot diye biliniyor. Romanda Don Kişot'un şövalyelik yaparken ki sözleri, özellikle konuştuğu ve başka kişilere atfedilen o böyle ne diyelim tumturaklı sözleri vesaire başkaları tarafından çok anlaşılmaz. İşte bu anlaşılmamazlık üzerine, bu tumturaklı sözler üzerine aslında Cervantes bunu yaparak dönemin başka eserlerini de eleştirmiş oluyor. Hatta öyle ki hana gelip hancıya, gerçekte bir hırsız olan hancıya işte kendisini şövalye ilan etmesi gerektiğini söyleyerek ona bir sürü laf söylüyor. Hancı zaten çok fazla bir şey anlamıyor. Bu delidir diye düşünüyor ve seni şövalye ilan ettim diyor. Don Kişot dünya edebiyatında en çok okunan eserlerden birisi. Yani dünya edebiyatındaki klasikler içerisinde yer alıyor. Bu Avrupa klasiğini hepinizin okuması gerekiyor. Çünkü bütün zamanların en çok okunan, üzerine en çok konuşulan, üzerine en çok araştırma yapılan, yazı yazılan eserlerinden birisidir. Klasiktir çünkü yani neredeyse dört asır öncesinde yazılmış bir eser günümüzde hala keyifle okunmaktadır. Onun için sizin de Don Kişot romanını okumanız gerekir diyorum. Don Kişot romanı aslında okunması da kolay olan bir romandır. Kurgusu da güzeldir ve okunması da keyiflidir, akıcı bir dili vardır. Olaylar içerisinde komik şeyler olunca da haliyle roman kolay okunuyor. Onun için e, Don Kişot romanını sizlere e, okumanız için öneriyorum. Böylece Cervantes'in e, hem kendi dönemindeki o yazı yazanları, yazarları hem okurları nasıl eleştirdiğini hem de bin altı yüzlü yıllarda aslında postmodernin temellerini nasıl attığını da burada görmüş olursunuz. Bütün bunları e, fark edemeyecek bir E, okuma düzeyiniz varsa, yani sıradan bir okur iseniz bile çok keyifli bir zaman geçireceksiniz ve düşüneceksiniz tabii ki roman bittiğinde bu insanlar dört asır önce nasıl böyle romanlar yazmışlar diye de tabii ki bir parçada hayret edeceksiniz ve takdirle karşılayacaksınız diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar. Şahin Yıldırım'ın kanalına abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.